Adobe Creative Cloud iş modelinin ekiplere yönelik sürümünü açıklıyor. Can'la tanışın. Can bir kreatif ajansı yönetiyor. Kreatif işler, kreatif araçlar gerektirir. Ve tabii ki maliyetler. Can özellikle yazılım güncellemeleri için çok fazla harcama yapıyor. Nedeni rekabetçi kalabilmek. Müşterileri Can'dan yeni teknolojiler ve iletişim yolları için gerekli desteği daima en kısa süre içerisinde almak istiyor. Fakat bunun için uygun araçlara Can'ın kendi ekibi içinde ihtiyacı var. Ve bunları her seferinde yeniden sağlayamıyor. Peki en hızlı şekilde nasıl cevap verebilir Can? Tabii ki ekipler için Creative Cloud hizmetini sunan Adobe sayesinde. Çünkü bu araç Can'a sadece komple Creative Suite Master Collection'ı sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda sadece burada bulunan çok sayıda yeni kreatif ürün ve pratik servisler de sunuyor. Tüm hizmetler ve servisler düzenli olarak yeni teknolojilere adapte ediliyor ve her zaman en güncel durumda kalıyor. Bu da en yeni Adobe araçlarına her zaman erişim anlamına geliyor. Tabii ki tüm kreatif ekip için. Tek tek programlar ve servisler kreatif ekip tarafından masa üstüne yükleniyor. Gerekli lisanslarsa Creative Cloud üzerinde. Bu sayede herkes esnek kalıyor ve teknik gelişmeleri her an takip edebiliyor. Bunun için cazip bir finansman modeli mevcut. Hem de abonelik şeklinde. Can, kullanılan lisanslar üzerinde tam kontrol sahibi. Deniz kendi lisansına artık ihtiyaç duymadığında Can lisansı Ayşe'ye veriyor. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Can, Adobe'den kendi lisanslarını yönetmek için bir araç alıyor. Çok basit. Abonelikler Can tarafından cari maliyetlere ekleniyor. Ekibi sürekli en yeni sürümleri kullanırken Can'ın güncelleştirmeler için ekstra harcama yapmasına gerek kalmıyor. Rüya gibi.